Mevlamız Celle Celaluhu Nisa suresinin sekseninci ayet-i kerimesinde buyuruyorlar ki: Estaizu billah, men yuda'ir rasule fekad Allah ve men tevella fema erselnake aleyhim hafiza. Kim Resulü Zişan Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme itaat eder ise, onun yolundan gider ise, onun düşündüğü gibi düşünür, yaptığı işleri yapar, yapmadığı işleri yapmaz ise fekad Allah, muhakkak ki o kimse Allah'a otomatik olarak itaat etmiş olarak sayılıyor. Çünkü Resulü Zişan Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ımızın bir elçisidir ve yaptığı işlerin hepsini de Rabbimizin Celle Celaluhu vahyi ile yaptığından dolayı ona itaat kesin olarak Allah'ımıza itaattir. Mevlamız bu ayet-i kerimenin devamında buyuruyorlar ki: "Ve men tevella fema erselnake aleyhim hafiza." Habibim, onların yüz çevirmesinden sen üzüntü duyuyorsun. Evet, biliyorum. Ama onların yüz çevirmeleri seni çok da üzüntüye, sıkıntıya koymasın. Çünkü sen onlara muhafız, yani bekçi olarak gönderilmedin diyerek Rabbimiz Celle Celaluhu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı teselli buyuruyorlar. Rabbim Celle Celaluhu Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın izinden giderek rızasını kazanmaya cümlemizi muvaffak kılsın. Allah'a emanet olun.